Patrick Berg konusunda özellikle Leverkusen takımının ciddi bir bonservis isteği var. Sörloth, Sörloth konusunda başkanın ifadesi şu: Mertens ve Ciro'nun İstanbul'da son günleri artık. Çok ciddi olur. Yani çok iddialı olur. Ama şunu söyleyelim. Özellikle Premier Lig'den bonservis pazarlığı yapılıyor. Orada biraz daha rakamı aşağı düşürmeye çalışıyor Fenerbahçe.
Trabzonspor'da Klaassen transferini sormak istiyorum abi. Nedir son durum?
Arda Hoca için şunu da söyleyelim. Türkiye'den de bir takımın ilgisi var.
Play Spor Plus'a transfere hepiniz hoş geldiniz. Ertan abiyle birlikte bir kez daha karşınızdayız. Abi hoş geldin, nasılsın?
Hoş bulduk, iyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim abi ben de. İstersen başlamadan önce izleyicilerimizden beğenilerini, aboneliklerini ve yorumlarını, sorularını e, rica edelim. Nasılsın? Yavaş yavaş başlayalım.
İyi. Yoğunluk başladı. Bir yandan şampiyonluk yarışı, bir yandan alt sıralardaki takımların küme düşmeme mücadelesi, bir yandan transfer dönemini artık Mayıs ayını ilk haftasını bitirdik. Biraz daha hızlanacağız. Hızlı bir şekilde devam edeceğiz gibi duruyor.
İstersen Beşiktaş'la başlayalım. Sayın Başkan Serdal Adalı'nın seçim öncesinde hem yönetim kurulunu tanıtma toplantısı hem de açıklamaları oldu.
Hı hı.
O açıklamalardan en dikkatini çeken noktalar hangileri?
Öyle başlayalım. Yeni sezon planlaması için toplantı yapıldı Beşiktaş'ta. Bir e, hoca, Solskjaer, Başkan Serdal Adalı, e, onun dışında Eduard Graf, işte scout'un başındaki isim, yardımcı antrenör bir e, görüşme gerçekleştirdi ve bu görüşmede hocanın istediği mevkiler de belli oldu. Hep söylediğimiz gibi Beşiktaş'ta hoca şu an e, bir iyi bir stoper, onun dışında kanat oyuncusu iki tane, bir forvet, orta saha. E, yani hocanın belirlediği böyle beş altı mevki var Beşiktaş'ta. Serdal Başkan'la da basın toplantısı sonrası böyle bir basın toplantısından daha uzun bir sohbet toplantısı yaptık biz bu arada. <laughs> Onu söyleyeyim. Yani bir saat falan ayakta sohbet yaptık. Onlarla ilgili hepsini açık, açacağız konu başlıklarını. Yani hocanın raporu belli. Orada Eduard Graf da tek tek e, belirlenen mevkiler için çalışmalarına başladı. Çok yoğun bir gündem olduğu için söyleyelim. Patrick Berg konusunda özellikle Leverkusen takımının ciddi bir bonservis isteği var. Patrick Berg Beşiktaş'ın en azından forvet hattı için düşündüğü, acaba olur mu dediği isimlerden birisiydi. Ancak maliyetinden dolayı artık sosyal medyada Patrick Berg yangınını bitirebiliriz. Net bir dille bunu söyleyelim. Patrick Berg işi olumsuz ve şu an için olma ihtimali yok. Adaylıktan da ben çıkartıyorum Patrick Berg'i. Onun dışında yine geçtiğimiz haftalarda çok fazla yazılıp çizildi. Sörloth. Sörloth konusunda başkanın ifadesi şu. Çok ciddi bir bonservis talebi var. Madrid'in yirmi yedi otuz milyon euro rakamlardan bahsediliyor. Hatta başkan şunu söyledi. Dedi ki otuz milyon euro Sörloth'a vereceğime forvet almam.
Bir tek oyuncu alırım o bölgeye, sadece Osimhen alırım, altmış milyon euro gidip Osimhen alırım dedi. Sörloth o paraları vereceğime. Sörloth konusu da artık defterden kapatabiliriz. Diğer çok ismi yazıldığı için söylüyorum, Patrick Berg. Beşiktaş Patrick Berg konusunda hiçbir sorun yok. Oyuncu tarafıyla ilgili hem başkan bizzat görüşmüş, hem hocanın temsilcisi görüşmüş, hem hoca görüşmüş. Çünkü orada menajerler de aynı biliyorsun. Oyuncu tarafından bir sorun yok. Oyuncu gelmek için can atıyor. Ancak Bodo Glimt'in şu an için oyuncuyu bırakma konusundaki tavrı net. Yani bırakmama konusunda. E, devre arası Beşiktaş dört buçuk beş milyon euro seviyelerinde bir bonservis bedeli teklif etmişti Patrick Berg'e. Ancak Bodo kabul etmedi. Hem şampiyonluk hem Avrupa kupaları vesaire derken şu an için de yani başkana şunu sordum. Kaç para istiyorlar? altı, yedi, sekiz. Başkan direkt satmıyorlar. O yüzden de rakam konusuna çok e, girmeye gerek yok. Şu an için biraz diretiyorlar ve olması zor gibi duruyor dedi. Yani toparlayacak olursak gündemde olan Sörloth, gündemde olan Patrick Berg, gündemde olan Schick transferlerinin olması şu an için yüzde doksan dokuz iptal gibi duruyor. Yani e, en azından haberler konusunda çok çıktığı için bu üç ismi bir kenara bırakalım. Onun dışında e, başkanın bazı oyuncularla ilgili söylediği önemli ifadeler var. Bir, Demir Ege. Demir Ege konusunda beş milyon euroluk bir opsiyonu vardı Rio Ave'nin. Rio Ave başkan bizzat şunu söyledi. on milyon euroya anlaşmış. Yani Rio Ave beş milyon euro opsiyonu kullanıp on milyon euroya satacak. Büyük ihtimalle Lizbon gibi duruyor ama başkan rak-, e, takım ismi vermedi. Takım ismi söylemedi. E, sanki o Portekiz'den Lizbon olma ihtimali yüksek. Böyle Lizbon'u şey yaptı gibi ama takım ismi vermedi. Demir Ege konusunda opsiyonu kullanacaklar ve onlar da beş milyon euro kar yapacak ve opsiyonu kullanırken de vadeye yaymışlar. beş milyon euroyu Beşiktaş birden nakit almayacak. Vadelerle alacak. Onun dışında çok merak edilen konulardan bir tanesi bu dışarıdaki oyuncular. Muleka'yı biliyorsun. Arap Ligi'nde oynuyor. Eğer küme düşmezse bir buçuk milyon euro zorunlu opsiyonu var. Şu an için küme düşüp düşmeyecekleri netleşmedi. Yani orada biraz daha hafta var. üç dört hafta daha var. Eğer küme düşmezse Beşiktaş Muleka'dan para kazanarak çıkacak. Onu söyleyelim. Eğer küme düşerse Muleka geri dönecek. Mus-, e, Musrati konusunda oyuncu tarafıyla konuştum. Sezonu kapattı haberleri biraz ağır bir söylem. Şöyle, şimdi herkes sezonu kapattı. Hani çok ciddi bir sakatlık gibi gözüküyor ama Baldırında bir şişme var. on günlük bir uzak kalacak takımdan. Zaten Fransa Ligi de iki hafta kaldı biliyorsun. Az bir süre kaldığı için de sezonu kapatmış, o şekilde kapatmış oldu. Musrati konusunda hala Monaco bir karar vermiş değil. E, oyuncu tarafı henüz iki takımın bir görüşme yapmadığını, Monaco'dan henüz net bir cevap gelmediğini, e, onlar da biz de bekliyoruz dediler. Musrati konusunda ben kendi adıma kullanma ihtimallerini çok düşük görüyorum. Onu söyleyeyim. Yani bence kullanmayacaklar. Musrati konusundaki durum bu. Gidecek yani dışarıdaki oyuncularla ilgili Musrati, Muleka, Demir Ege Tıknaz var. Onana'nın bir opsiyonu kullanma gibi şansları yok. Çok fazla Onana'nın oradaki performansı üst düzey değildi. O da Beşiktaş'a geri dönecek gibi duruyor. Yani Beşiktaş'ın transferden ziyade bu dışarıda olan ve takıma geri gelecek isimler için biraz böyle yıpranma süreci olacak. Bugün başkan da aynısını söyledi. Kadro çok şişkin. Bunları göndermeden, hamle yapmadan transfer konusunda elimiz rahat değil dedi. E, son iki üç yılda bu zaten hep yaşanıyor Beşiktaş'ta. İşte Beyliler, Amarteyler, Oxlar bunlar derken yani Beşiktaş'ın transferden ziyade kadroyu boşaltmak için biraz bu oyunculara ciddi efor sarf edecek gibi duruyor.
Abi Galatasaray bir yandan şampiyonluğa yürüyor, bir yandan da tabii ki transfer çalışmaları devam ediyor. Ee, yavaş yavaş transfer dönemine yaklaşırken. Burada merak ettiğim nokta Mertens'in durumu. Mertens ve Muslera'yı sezon başından beri konuşuyoruz. Mertens önümüzdeki sezon Galatasaray'da kalacak mı yoksa yollar ayrılacak mı? Zaten sözleşmesi de bitiyor.
Mertens ve Ciro'yla oğlu o sempatik, artık taraftarlar da çok seviyor onu. Şimdi Mertens'in artık yaşı ciddi anlamda ilerledi. Geçen sezon bir yıl uzatmıştı Galatasaray ama biraz e, bu sene de özellikle son haftalarda çok fazla forma şansı bulamadı. Kupa maçında oynadı sadece. Şimdi Morata'nın gelmesiyle beraber biraz daha ikinci planda. Şunu söyleyelim. Mertens ve Ciro'nun İstanbul'da son günleri artık. Son haftalar. Yani e, Galatasaray yönetimi eğer çok ciddi bir sürpriz olmazsa, aksilik olmazsa Mertens'le yeni dönem sözleşme uzatmayı düşünmüyor. Çünkü biliyorsun şu an açıklanan yabancı kuralında on iki artı iki. İki oyuncu iki bin dört o beşten sonrası kontenjan olarak sayılmayacak. Yani artı iki olacak o gençler. on iki yabancı hakkın olacak. O yabancı sınırlamasında, o yabancı hakkında yaşı ilerlemiş bir Mertens'in Galatasaray'da kalma ihtimali ben çok düşük görüyorum. Ee, Galatasaray yönetimi Mertens'te yeni dönemde sözleşme uzatmama kararı aldı. Onu söyleyelim. Muslera konusunda hala ben ortadayım. Hala net bir durum yok bence. Ee, kalması ve gitmesi konusunda böyle yarı yarıya bir durum var sanki. Ama Galatasaray bir yandan da biliyorsun transferde haberlerini yaptık, kaleci haberlerini. Yavaş yavaş dışarıda iyi kaleciler işte durumu nedir, nasıldır, kaça bırakırsınız o tarz bir görüşmeler yaptı. Tabii bu planlamadır. Olası bir ayrılığa karşı B planı, C planı var Galatasaray'ın. Ancak Muslera konusunda sanki böyle şampiyonluktan sonra karar verilecek gibi bir hava var.
Ee, yani hep söylüyorum, gitme ihtimalini biz bir ay önce yüzde doksanlarda söylüyorduk ama bence o kadar değil artık. Yani ortada gibi duruyor bence.
Barış Alper Yılmaz'ın durumunu da merak ediyorum.
Hı hı.
Geçtiğimiz sezon çok iyi bir milli takım dönemi geçirdikten sonra transfer söylentilerinin en çok çıktığı isimlerden biriydi. Bu sezon yaz transfer döneminde takımdan ayrılmasını bekliyor musun Barış Alper Yılmaz'ın?
Ya, takımdan ayrılmasını bekliyorum ifadesi çok ciddi olur. Yani çok iddialı olur. Ama şunu söyleyelim. Özellikle Premier Lig'den Barış'ın ciddi anlamda bir pazarı var Premier Lig'de. Yani güçlü, yaşı genç, ikili mücadelelerde iyi, işte milli takımda Avrupa Şampiyonası'nda iyi, iyi maçlar çıkarttı. Galatasaray'da şampiyonlukları var, attığı goller, attırdığı goller. Ciddi anlamda takip ediyor İngilizler onu. Şimdi Nottingham Forest'ın geçtiğimiz dönemde yirmi milyon artı beş milyon euroluk bir teklifi vardı Galatasaray'a. Resmi teklif yirmi beş milyon euro. Galatasaray bunu kabul etmedi. Hatta o dönem e, Sayın Başkan Dursun Özbek, eğer ben Barış'ı verirsem yani taraftara bunu anlatamam, şampiyonluğa gidiyoruz şeklinde bir ifadede bulundu. Daha sonra Nottingham Forest sözlü olarak yirmi beşi kabul etmediniz, eğer isterseniz rakamı yirmi beş artı beş yapabiliriz şeklinde bir tekrar Galatasaray'ın kapısını çaldı. Yine Galatasaray kabul etmedi. Şimdi geçtiğimiz devre arasında yine İngiltere'den yine bir takım West Ham ciddi bir bonservis teklifi yaptı Galatasaray'a. Başkan yine bırakmadı Barış'ı. Dursun Başkan. Ee, Barış konusunda İngilizlerin Galatasaray'ı çok rahat bırakacağını düşünmüyorum. Hatta bazı yani Nottingham ve West Ham takımları dışında bazı takımların yakın dönemde Barış için Galatasaray'ın stadına gelip böyle bir iki kişi gönderdiğini, yani biliyorsun onlar ciddi anlamda yani böyle şey değil yani bizimkiler gibi ya oyuncu belli işte neyini takip edeceksin diye bir durum yok. Onlar gerçekten Avrupalılar bu anlamda işini çok ciddi yapıyorlar. Temsilci gönderiyor, scout gönderiyor, scout şefini gönderiyor, scout departmanındaki isimleri farklı farklı izletiyorlar. Barış konusunda yakın bir zamanda yine temsilciler geldi. Bunun çok haberi çıkmadı. Galatasaray'ın benim anladığım kadarıyla kırk milyon euroluk bir beklentisi var. Yani eğer Barış satılacaksa böyle yirmi beş otuzlar zaten te- var teklif kabul olmadı. otuzları kabul etmedi Galatasaray. Yani kırk milyon kırk plus eğer gelirse teklif Galatasaray satabilir. Ama sezon bittikten sonra ben Galatasaray öze-, Barış özelinde Galatasaraylı yetkililerin biraz terleyeceğini düşünüyorum. O otuzların üstüne çıkabilir teklifler. Çünkü daha devre arasında geldi otuz plus'lar. O yüzden sezon sonu Barış Alper Yılmaz özelinde hareketli geçecek gibi duruyor bence.
Fenerbahçe'ye geçelim abi. Bir taraftan olağanüstü kongre olacak mı olmayacak mı? Sayın Başkan Ali Koç'un devam kararı var ve ona yönelik e, tabii ki de genel olarak e, politikasında takımın e, birkaç soru işareti var.
Hı hı.
Bir yandan da transfer planlaması devam ediyor. Skriniar'ın durumu ne olacak diye sormak istiyorum bu yönde.
Yani Sayın Başkan açıklamalarını da ben takip ettim. Fenerbahçe taraftarını kınıyorum.
Yani burada özellikle son yıllarda takımın bu kadar kupa alamaması, bu kadar yapılan transferlerden sonra başarısız olması, yani taraftarlar bu işi yanlış yaptılar. Ciddi anlamda başaramadılar. Ben Fenerbahçe taraftarlarını kınıyorum öncelikle, öyle başlayayım. Yani Sayın Başkan konuştu ama yani nasıl konuştu ben anla- anlamakta zorluk çektim. Yani Fenerbahçe'nin başında biz mi vardık? Ya sen, sen başkan sen miydin Fenerbahçe'de? Başkan taraftar, Kadıköy'deki taraftar mıydı?
yedi yıldır.
Ya da Van'daki Fenerbahçe taraftarı mıydı? Yani bak, iyi niyetinden şüphem yok başkanın. Gerçekten bir şeyler yapma isteğinden şüphem yok. İyi insan olduğunu da düşünüyorum. Kötü bir insan olduğunu düşünmüyorum Ali Koç'un. Bir şeyleri başarma isteği var, yapma arzusu var. Ama yani bazen bazen de böyle olmuyor ya, olmadığı zaman da bir öz eleştiri yaparsın diye düşünüyorum. Yani bak, başarısızlığı kabul etmek ayıp bir şey değil. Atıyorum biz burada Play Spor dijital mecrada bir yayın yapıyoruz değil mi? Yani başarılı olabiliriz. Başarısız olduğumuzda da ya biz yapamadık, başarısızız demek çok ayıp bir şey değil. Yani Sayın Başkan öyle ifadeler kullandı ki sanki yedi sekiz senedir o koltukta başkası oturuyor, ben oturuyorum, sen oturuyorsun gibi. Yani sorsam başarılı zannediyor. Ya etrafındaki insanlardan da bu çok önemli. Şimdi sürekli başkanım, aman başkanım, sayın başkanım, büyük başkanım, çok yaşa başkanım tarzı isim, isimler etrafınızda olduğu zaman bazen perde iner ve gerçekleri göremezsiniz. Yani belki de başkanın etrafındaki isimlerin biraz değişmesi gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü taraftarı da anlıyorum. Ya yedi sekiz senedir kupa kazanamayan bir Fenerbahçe var. Her sene, o sene, bu sene, her sene. Sene başlıyor, o sene bu sene deniliyor, transferler yapılıyor. Ya Fırat, devre arası Fenerbahçe sezon başı Cikular, Bekaolar, Sametler, Çağlarlar varken devre arası sadece Diego Carlos'a on bir on iki milyon euro bonservis bedeli verip aldı. Yanında gitti Skriniar'ı aldı. Devre arası yani sezon başı üç dört tane defans oyuncusu aldın. Devre arası gittin iki tane daha aldın. Yani burada demek senin bir futbol aklın, demek senin yaptıkların olmuyor. Yani ben çok üzüldüm ya. Fenerbahçe camiası adına üzüldüm. Yani burada ya kardeşim ben yapamadım ya. Olmadı ya. Ben çok iyi niyetli yaptım, olmadı kardeşim. Ben sekiz senedir bir şeyleri başarmaya çalışıyorum. Kupalar almaya çalışıyorum. Taraftarımı mutlu etmeye çalışıyorum ama olmadı. Ben yapamadım kardeşim demek kötü bir şey değil. Ama hiçbir şey yokmuş gibi davranmak daha sıkıntılı bence.
Ya Fenerbahçe'de başkan sanki taraftar koltukta oturuyor gibi hiç ne bir eleştiri, işte Galatasaray Osimhen'i aldı, iyi iş yaptı. Ya burada yani şu anki görüntü çok sağlıklı bir görüntü değil Fenerbahçe'de. Zaten anladığım kadarıyla da bu imza toplanma süreçleri başlamış. Sürekli taraftarlar, dernekler imza topluyor başkanlığın değişmesi, kongreye gidilmesi için. Yani sağlıklı bir ortam yok Fenerbahçe'de. Şimdi ne olacak? Ben sana senaryoyu söyleyeyim. Başkan kongre yok dedi. Devam edecek. Bir şekilde Mourinho da ikna edecek devam etme konusunda. İşte Arabistan'dan Neom vardı benim bildiğim. Ee, üst lige çıktılar ve inanılmaz bir harcama limitleri var. O takımın konuşulan şu, Al Ahly gibi, Al Ittihad gibi transfer yapacağı söyleniyor. Onlar istiyorlardı Mourinho'yu. E şimdi başkan kongre yok dedi, devam ediyor. E bir şekilde Mourinho'yu tutacak ya da gitse bile top class bir hoca getirecek. Sezon başı yıldızlar inecek Fenerbahçe'ye ki bu istifa söylemleri en azından dinsin. Her sene aynı muhabbet aslında. Sezon başı taraftarları susturmak için yıldız takviyeleri. Aa o sene bu sene olacak. Aman camiamız birlik olsun, aman bölünmesin, bu sene şampiyon olacağız. E Mayıs'a geldiğinde yine hayal kırıklığı. Zor Fenerbahçe'nin işi. Transfere geçecek olursak Skriniar konusunda özellikle devre arası geldi ve takıma uyumu, takımı sahiplenmesi, adaptasyonu Fenerbahçe için şu an önemli. E, savunma anlamında gel- geldikten sonra en azından o liderlik vasfını üstlenmiş durumda. Fenerbahçe Milan Skriniar'la devam etmek istiyor. Inter'den bir otuz kırk, otuz dört, otuz beş milyon euroya almışlardı diye yanlış hatırlamıyorsam bir kırka yakın bir bonservis vermişti e, Paris Saint-Germain ona. Paris Saint-Germain'in on milyon üstü bir bonservis beklentisi var. on beş seviyelerinde. Fenerbahçe oyuncuyu almak istiyor. Milan Skriniar da İstanbul'daki hayatından, İstanbul'daki yaşantısından, buradaki e, kısa sürelik yaşantısından çok memnun. İstanbul'u bayağı sevmiş, takımı sahiplenmiş. E, o da anladığım kadarıyla kalma konusunda sıcak. Ama tabii buradaki bonservis pazarlıkları önemli. Paris Saint-Germain'le Sayın Başkan'ın arası iyi diye biliyorum. Paris Saint-Germain Başkanı'yla. Orada o ikili ilişkileri kullanıp rakamı aşağı çekecektir diye de düşünüyorum. Oyuncu tarafı kalmak istiyor. Fenerbahçe'de kalmasından yana bonservis pazarlığı yapılıyor. Orada biraz daha rakamı aşağı düşürmeye çalışıyor Fenerbahçe.
Trabzonspor'da Klaassen transferini sormak istiyorum abi. Nedir son durum?
Klaassen özellikle bu sezon biraz daha süre alan bir futbolcu. otuz iki yaşına geldi. Çok tecrübeli bir isim. Bu sene de yirmi dört yirmi beş maç oynadı. Geçen sene biraz az maç oynamıştı. Trabzonspor'un gündemine gelen, Trabzonspor'a önerilen isimlerden bir tanesi. Oyuncu tarafı Türkiye'ye gelme konusunda, Trabzon'a gelme konusunda çok soğuk değil. Onu söyleyelim. Ancak e, Trabzonspor'da şimdi biliyorsun bir tarafta Trabzonspor ligde çok ciddi bir şekilde havlu attı yani. Sıralamada yok Trabzonspor neredeyse. İlk beş sıralamasında çok geride kaldı. Şimdi Trabzonspor'un tek hedefi kupa.
O yüzden hem Sayın Başkan Ertuğrul Doğan hem e, Teknik Direktör Fatih Tekke şu an için kupaya yoğunlaşmış durumda. E, teknik heyetten gelen raporda daha iyisi olabilir mi? Yani Klaassen'den daha iyisi gelir, gelebilir. O yüzden acele etmeyelim şeklinde. Şu an için Trabzonspor'un önceliği Türkiye Kupası finali. Klaassen konusunda da net bir karar vermiş değiller. Hoca eğer daha iyisi gelirse daha iyisini alalım şeklinde bir rapor sunmuş Klaassen konusunda. O yüzden biraz daha beklemedi o transfer.
Abi Arda Turan konusunu sormak istiyorum.
Hı hı.
Yurt dışından tef- teklifler e, muhtemelen e, geliyor çünkü önemli bir çıkış yaptı Eyüpspor'la. Arda Turan'ın yurt dışına transferi veya yurt dışı içinde varsa talipleri, son durum nedir?
Var. Şunu söyleyelim. Yurt dışından bir kere Shakhtar Donetsk çok istekli bir şekilde hocaya. Shakhtar yetkilileriyle Arda Hoca'nın da bir görüşmesi oldu yurt Avrupa'da. Şimdi Shakhtar hocayı bir planlama doğrultusunda getirip böyle hocaya üç sene beş sene bir yol haritası çizmek istiyor. Hocanın sadece Avrupa'da isteyen takım Shakhtar değil. Onu söyleyelim. Türkiye'de geleceğiz. Ben Championship'ten bir takımın da Arda Turan konusunda sıcak, istekli, ilgili ne diye derseniz artık olduğunu biliyorum. Yani Championship'ten de bir takım var. Arda Hoca konusunda istekli. Onun dışında Shakhtar'ın da çok ciddi bir talebi var. Arda Hoca Eyüpspor'dan bir on günlük süre istedi. iki hafta işte on gün, iki hafta en azından bu gelen teklifler konusunda, yol haritası konusunda karar verme e, konusunda zaman istedi. Arda Hoca için şunu da söyleyelim. Türkiye'den de bir takımın ilgisi var Arda Turan'a. Sadece Eyüpspor değil. Yani şu an hocanın önünde belli başlı takımlar var. Shakhtar Donetsk, Championship'ten söylediğim takım, ismini sonra söyleriz. Championship'ten bir takım var. Türkiye Süper Ligi'nde bir takım var. Bir de Eyüpspor var. Hoca Eyüpspor'dan bir on günlük izin istemiş. Bir teklif tekliflere bakacak, değerlendiriyor. Ne olur ne biter. Çünkü hocanın kariyeri için önemli bir adım bu. Ancak henüz net bir durum yok. Eyüpspor'da kalırsa da şaşırmam ben. Arda Hoca'nın sağ solu belli olmaz. Onu da söyleyeyim.
Şunu sorayım abi. Türkiye'den isteyen takım bir büyük kulübümüz mü?
Yok benim duyduğum. O büyük kulüple ilişkilendirilen iş Championship olabilir.
Ha, Hull City o zaman.
Yani orada o çıktı haberleri. O muhabbet biraz daha İngiltere'ye yönelik.
Abi ağzına sağlık, sorularım bu kadardı.
O zaman bir hatırlatma yapalım.
Transfer dönemi yavaş yavaş geliyor. Isınma turlarını yavaş yavaş atlatıyoruz. Elimizden geldiğince, dilimiz döndüğünce en net, en doğru bilgileri burada abilerimiz, kardeşlerimiz, dostlarımıza ulaştırmaya çalışıyoruz. Bu videoyu eğer beğenirlerse, ki bizim için çok önemli, ve kanalımıza abone olurlarsa yorumlarla da destek olabilirler. Transfer konusunda kendi takımlarının e, transfer planlamasını istedikleri oyuncuyu yazabilirler. Ben tek tek yorumlara bakıyorum çünkü. Onların desteği, ilgisi sayesinde biz buradayız. Şimdiden çok teşekkür ederiz.